Evvela anlayışıma göre aklın sistemdeki işlevini basitçe şöyle anlamak gerekir. Akıl beyne giren verileri bağlantılarını oluşturmak ve nihai olarak bir sonuç çıkarmakla işlevli bir cevher, bir mekanizma. Bunun da beynin işleyişi içerisinde elbette ki farklı katmanları söz konusu. Bunlara daha detaylı bir şekilde girmeyeyim. Ancak aklın yeri, aklın önemi üzerinde durarak ilerleyeyim. Akıl madem ki edinilen bilgileri belli bir bağlantılarını oluşturmak ve neticede bir anlam çıkarmak üzere işlevsel bir kuvvedir, bir cevherdir, bir mekanizmadır. Bunun anlaşılsın diye söyleyelim. Belki bir makinedeki karşılığı o e, işlem dönemidir. Yani proses. Yani bir makinenin içerisine belli bir veriyi bırakırsınız, belli bir işlem görür ve neticede o işlemin ardından da bir çıktı oluşturur. İşte bu girdi, işlem çıktı ya da input, process, output diyebileceğimiz, bu bilgileri takip eden arkadaşların farkında olduğu bir genel beyin işleyiş sisteminden bahsediyoruz. İşte beyin içinde aynısını söyleyebiliriz. Akıl neticede böyle bir proses sürecine karşılık gelen kuvvettir. Bağlantıları kuran, beyne giren veriler arasında bağlantılar oluşturan ve o verileri infoya dönüştüren, biçimlendiren temel cevherdir, temel mekanizma. O biçimlenen verilerin, infoya dönüşen verilerin knowledge dediğimiz İngilizce'deki yani bilgi düzeyine sıçrama yapabilmesi beyinde ekstra bir özelliğin devreye girmesi ile ancak mümkün. Aksi takdirde o biçimlenmiş veriler bağlantılarını temel mahiyette kurar, bilince aksettirir ve bir kısır döngü içerisinde onu sürdürür. İşte eskiler buna aklı maaş demişler. Oralara, o kelimelere girmeyelim. Ama bu infonun knowledge denilen e, daha anlamlı işlenmiş bir bilgiye dönüşebilmesi için ekstra özelliklerin, kuvvelerin devrede olması gerekir beyinde. Bunun için işte insanın insanın sadece bir şeyin ne nerede ne zaman sorularını sorması yeterli değildir. Nasıl, neden, niçin gibi soruları her daim, her konuda, her an sorması gerekir. Şayet her konuda sadece kişiliğe uyan konularda, uymayan konularda gibi bir ayrım gözetmeksizin her konuda neden, niçin, nasıl sorularını içsel ya da dışsal yönelişlerle sorabiliyorsak işte bu takdirde aklı, bakın buraya dikkat, aklı kullanmaya başlamışız demektir. Akıl kullanılası bir özelliktir. Akıl kullanılası bir özelliktir beyninde, varlığında. Evvela böyle temel bir önceki düzeyde anlatmış olduğum akılın, işleyişin, prosesin varlığını tespit çok önemli. Böyle bir mekanizma zaten çalışıyor. Zaten çalıştığı için otomatik olarak oraya girenler prosesiyle Çıktısını oluşturuyor ve o sirkülasyon, o döngü kendi içinde devam ediyor. İşte böyle bir döngü temelde bütün insanın altında kalan kademelerde bu şekilde işliyor. Bir hayvanda akıl var mı? Evet var. Çünkü eğer ifade etmeye çalıştığım anlaşılırsa akıl bir mekanizma, özellik. Peki şimdi bunda akıl var mı? Bunda da akıl var. İnsanoğlu, hemen parantez içerisinde söyleyip kapatayım, kendi varlığını, yani bu bedensel bilinç içre farkındalığını o kadar çok önemsemiştir ki bu önem kendinin evrenin merkezi olduğu, her şeyin kendi etrafında döndüğü anlayışını, zannını oluşturmuş. Bu zan anlayış üzerine düşüncelerine ve fiillerine yön verme eğilimine düşmüştür. Halbuki dolayısıyla bir hayvana ya da bitkiye nispetle farkındalığını mukayese etmiş ve onun kendi hariç diğer varlık katmanlarını zaman içinde, sanki zaman içerisinde anlatımında, ifadeye gelişinde bile cansız olarak nitelemiştir. Halbuki akılsız, bilinçsiz ve cansız hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Bunların tamamı canlılığını, bilinçliliğini katmanına göre Allah ismiyle işaret edilenden alır. Bunu bilmek la ilahe illallah temel bilgisiyle elbette ki örtüşen bir bilgi ve doğru orantılı anlayacağınız üzere. İşte insanı hayvandan, alt katman gruplardan, alt katmandaki frekans düzeyinden, canlılıktan, bilinçlilikten, o proseslerden ayıran özelliği nasıl, neden, niçin sorularını her an, her şey için istisnasız sorabilmesinden. Çünkü ancak bu soru, bu sorular ne demek? Bu sorular birer anahtardır. Bu anahtarlarla beyinde bir takım devreleri harekete geçiririz. Bu aslında bir düşünce sistemidir. Böylelikle beynin tabanında yer edinmiş veriler kendi otomatik birinci kademede kendi otomatik süreci içerisinde oluşturduğu verileri biçimlendirdiği pozisyondan onları kullanılabilir bilgi düzeyine taşır. İşte bunu yapabilen beyinde insan aklından söz edebiliriz. Bu temel, insan için temel akıl, nasıl neden niçin sorularının sorulmasıyla, kullanılmasıyla başlanan akıl, hacmi de artan ve genişleyen. Ne demek hacmi artan, genişleyen? Holografik esasa dayalı olarak evrenin tamamında mevcut olan verileri beyinde akıl yollu açabilme potansiyeli var. İşte bu aklın kullanılmasıyla birlikte her an yeni veri girdileriyle onların biçimlenmesi ve dahi kullanılabilir bilgi düzeyine taşınması ve kullanılması ile birlikte o akıl genişler. İşte bu aklın genişlemesi o frekansın yayılması anlamınadır. Bağlantılarını açması ve kurması anlamınadır. Evren içre beyin, beyin içre evren. Holografik esasa dayalı olarak. İşte böylece akıl tümel akla yaklaşır. Tümel akla yaklaşması böyle dışsal bir yerlere doğru yaklaşması, gitmesi değil. Az önce söylediğim üzere o aklın kullanılmaya, işletilmeye başlanması ile beraber beyindeki frekans alanının genişlemesi. Frekans alanının genişlemesi, frekans okyanusu frekanslarla irtibat ve iletişim. İster frekans de, ister kuvve de, ister melek de. İşte öyle bir akıl düzeyine doğru yaklaşmak. O tümel akıl aklı kül olarak isimlendirilmiş. Öyle bir genişleme, frekans yoğunluğunun zirveye ulaşması ile birlikte meydana gelen sıkma durumuna, sıkılma durumuna nispetle o kuvveye Cebrail ismi verilmiş. Böyle bir noktada bir açılım meydana gelir. Bir açıklık. Neden? Çünkü temel düzeyde evrende temel verileri, bilgileri birbirine bağlayan bir network açılımı meydana gelir. O detayları sonsuz sınırsız, o ayrı. Temel bağlantıları meydana getiren zemin yönüyle bunu söylüyor. Ve işte insanda bu açılımın olması önemli. Bu açılım herkeste istisnasız olur mu? Olmasa da olmaya yönelik yolda, yönelişte olması önemli. Çünkü insan ne dedik? Ancak neden, niçin, nasıl sorularını sormak, bu anahtarlarla beyindeki devreleri açmak, harekete geçirmek suretiyle bir alt katmandaki info, yani beynin kendi içerisinde zaten prosesiyle oluşturduğu beyne giren verileri biçimlendirmesi ve o biçimleri işleyip knowledge düzeyine, kullanılabilir bilgi düzeyine taşıması önemli dedik. Bunlar yeni bağlantılarıyla benim tespitlerim, anladığım ilim doğrultusunda ve bağlantı. Bunun ilerisine daha gitmeyeceğim. Şuradan devam edeceğiz. Akıl. Aklın önemi işte şu anlattığım nokta itibariyle. Zannedilmeye ki akıl işte bir veriler girdi, beyin kendi içerisinde temel özelliği olarak aklı işletti ve verileri, herhangi bir anlamı henüz olmayan verileri biçimlendirdi. Neye göre biçimlendirdi? Algılanmakta olan beş duyu katmanına göre. Aksi takdirde anlamak mümkün olmaz. O temel verileri temel noktada biçimlendirdi, forme etti ve onlar info haline geldi ve, ve sen baktın, aa bardak dedin. Sana küçüklükten bu yana bardak diye veri girdi, biçimlendi ve bardak olarak kaldı. Ama bu bardak nasıl diye sorgulamaya başlaman bir üst düzeyi gösterir. Bu bardağın, bu ağacın, bu şeyin, şeylerin, eşyanın hakikati ne diye sormaya başladığında olay İnsan olmaya geldik, insan olmaya yöneldik safhası olur. Aksi takdirde bir alt düzeyde kalındığında e, insan kendisini düşünen bir varlık zanneder ki o zannı üzere sistemde sonuçları elde eder. Dolayısıyla insan için hiçbir konu, zaman, mekan fark olmaksızın aklını kullanması teklif edilmiştir. Aklı kullanması gerekliliği kendisine hatırlatılmıştır. Bu bağlamda Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz aklı olmayanın dini yoktur demiştir. Aklı olmayanın dini yoktur hadisinin, sözünün birkaç düzeyde anlamı var. Ancak bunlardan hemen bir ikisini ifade etmeye çalışayım. Aklı olmayanın dini yoktur sözü, ifadesi biraz önce temel düzeyde beynin akıl, beyne giren verilerin bağlantılarını kuran temel düzeydeki özellik olarak ifade ettiğimdir ki böyle bir aklı olmayanın, ki akıl noksanlığı ya da sıkıntısı olanların muaf olması bundan kaynaklanır. Yani beyinde, beyne giren verileri sağlıklı bir şekilde bağlantılarını oluşma cevheri, özelliği olan akıl, eğer bir problem varsa o kişi muaftır denmiş. Çünkü din denilen olgu oluşmaz o beyinde. Din, sünnetullah Allah sisteminin beyin veri tabanı karşılığı olan bilinçtir. Din, sünnetullah Allah sisteminin, evrensel sistemin beyin veri tabanı karşılığı olan bilgi çözümü, yani bilinçtir. Onun için dinsiz kimse yoktur. Akıl sağlığı olan, aklı olan herkesin dini vardır. Dini şartlanılmış bir şekilde İslam, Yahudilik, o bu diye düşünmeyelim. Dini vardır, ne derse desin sistem üzere işleyen bir gerçeklik vardır. O beyinde oluşan bilinçte bir din vardır ki, yani bir düşünce sistemi vardır ki, bir bakış açısı vardır. Ya çoktan tekedir ya tekten çokadır. Bir düşünce sistemi vardır, ya şehadet, farkındalık üzeredir, varlığın birliği temelinde, ya da bölünmüş, parçalanmış, dağınık, lokal bir düşünce sistemi üzere çalışır. Bunlar da fiillere, enerji düzeylerine yansır. Aklı olmayanın dini yok. İkinci düzeydeki anlamı ise insana olan uyarı ve hatırlatmadır. Aklını kullan uyarısı. Yani ins- insana aklını kullan, beynindeki akıl özelliğini, cevherini, mekaniğini kullanmayı bil, öğren. Bu doğrultuda ileri düzeyde bağlantılar oluşturacak bu mekanizmayı, bu özelliği kullan. Kullanmadığın takdirde dinin yoktur. İkinci düzeydeki anlam İslam dinine atıf. İslam dini, hakikat dini yoktur. O zaman aklını kullanmadığın takdirde demek. İlk sohbetimizde akıllı kişinin vizyonu, yani görüşü gözle değil, kalp gözüyle, bilinç, ilim düzeyinde. Görüşü En ileri olan kişi olduğunu söylüyordu Allah Resulü. Ne? Biz hiç böyle bir şey duymadık. Nasıl yani vizyon, görüş, en uzak, en derin, bunlar dünyevi kavramlar değil mi? Şu şartlanmalardan bir geçebilsek neler neler anlayacağız, fark edeceğiz de biri konuyu fark etmek ve anlamak isteyenler birinci sohbetimize gitsinler. İnşallah Rabbimiz nasip ederse bunları bir YouTube kanalında da toplamak fikri, teklifi geliyor. Olacak inşallah, nasipse, nasibimizde varsa oradan da takip edebilirler. Akıl, akıllı kişi kim? Dolayısıyla insanın varlığını bilmesi, tanıması, varlığı bilip tanıması için aklını kullanması, akıl yollu ancak bir takım bilgileri tatmin hissiyle kabul etmesi ve o kabul ile hareket etmesi önemli. Yap dediler, yaptım. Burada çok önemli bir nüans var. Akıl iman bağlantısına da burada geçmiş olalım. İman nedir? İman, şu akıl olan bağlantısı için söylüyorum. Bir şey yap dendi, yaptım. Mutlak bir teslimiyetle yaptım. Yaptıktan sonra neden, niçin, nasıl diyerek aklını kullanmak suretiyle sistemdeki işleyişini anlamaya yöneldim. Dikkat et. Önce mutlak bir teslimiyetle yaptın. Neden, niçin, nasıl diye sormadın. Aynı anda, aynı anda neden, niçin, nasıl diye yaparak sorguluyorsun. İman akıl bağlantısı budur. Bunlardan birinin eksikliği iman akıl bağlantısını ortadan kaldırır. Ya iman yoktur ya akıl kullanılmıyor. Kullanılan akıl değildir. Velhasılı insanı iman bilincine, imanın dereceleri ve frekansları vardır. Çünkü o bir nurdur. Yüksek frekans kişiyi iman bilincine ulaştıran akıldır. İman bilincine, iman bilinci oluşacak. Aynı teslimiyet bilinci gibi. O teslimiyet bilincini de, teslimiyet bilinci nasıl gelişir de yine yanılmıyorsam birinci sohbetimizde üzerinde durmuştuk. İman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? Ayeti iman akıl, akıl iman bağlantısını kuramamış ve bunu anlayamamış olanlardan meydana gelen düşünce ve fiillerin uyarısı olarak gelmiştir. Yine sizler Müslüman, Müslim olduk, teslim olduk diyebilirsiniz şu fiilleriniz üzere. Ancak henüz iman bilinci bizde oluştu demeyin, müminiz demeyin diyor bir diğer ayette. İşte bu da yine şu bahsetmiş olduğumuz akıl iman, iman akıl bağlantısının farkındalığı olmayan kişilere bir uyarı, hatırlatma niteliğinde gelmiştir, inzal olmuştur bir yönüyle. Başka yönleri de var. Velhasılı şimdi burada şunu da paylaşalım. İman ediyorum diyebilmek için bilinç, bilinçli olmak şart. Bilinçli, şuurlu olmak şarttır. Sarhoş, uykulu, şuursuz, bilinçsiz bir şekilde ben sana desem ki uykulu bir halle ya da sarhoş bir hal ile ben sana desem ki sana yarın bir milyon dolar vereceğim. Sen bu sözüme ne kadar itimat edersin? Ama ben sana bilinçli ve farkındalıklı ve şuurlu bir şekilde sana bir milyon dolar vereceğim dersem Bu en azından kale alınacak, üzerinde durulacak bir anlam ifade eder senin için, doğru mu? Çünkü bilinçli olarak dile gelen bir ifade olmuştur. Şimdi iman ettim, iman ediyorum dediğimde ki bilincim ne? Bilinç ne durumda? İşte o bilince yükseltecek olan mekanizma beyinde akıl ismiyle isimlenmiş. Aklın devrelerini de az önce ifade etmeye çalıştım. Şayet insan o akıl yoluyla iman bilincine yükselip gelebilirse imanın ne olduğunu, imanın neye olduğunu ve nasıl olduğunu anlayıp kavramaya başlar. İşte bu kavrayış, bu kavramaya başlayış bir yakin oluşma sürecinin de başlangıcıdır.